Haydi bakalım çocuklar, ilk yirmi elemente bakalım. Bakalım ametal mi, soygaz mı? Ee, atom numarası ne? Simgesi ne? Çünkü ilk on sekiz elementi ilk şuradan şöyle çizersem ilk on sekiz elementi çocuklar, hatta yirmi elementi L G S sizin bildiğinizi kabul eder. Hadi birinci elementten başlayalım. bir. Hidrojen, sembolü H. Bakın bir farkı yok. Atom numarası bir hidrojen. Neydi hidrojen? Son birinci periyot bir A grubu ametal. Yani istisnalarımızdan bir tanesi, doğru mu? Evet. iki Helyum. Çocuklar sembolü H E. Son katmanda iki elektron var. Bu da kurala uymayan e, istisnai elementlerden bir tanesiydi. Bu neydi çocuklar? Soygaz. Devam ediyorum. Üçüncü elementim lityum. L I. Bakın şimdiye kadar hep ilk harf ya da ikinci harf. Yani sembolünü ezberlemekte şimdiye kadar güçlük çekeceğiniz bir element yok. Geldim dört berilyum. Simgesi B E. ikiye iki kurala uyuyor. Nedir? İkinci periyot iki A metaldir. Geldim beşe. Bor B ile gösteriliyor. Son katmanında üç elektron bulunur. Biz bir, iki, üç elektron bulunanlara ne demiştik? Metal demiştik ama bor bir yarı metaldir. Bakın kurala uymayanların farklı renkli kalemle çiziyorum. Geldim altıncı elemente. altıncı elementim hangisi? Karbon. Çocuklar bu C ile gösteriliyor. Karbonyum Latince'de. Carbonium diyor yazılıyor. Bunun atom numarası neydi? altı. Yani ikiye dört. Yani ne bir, iki, üç ne de beş, altı, yedi. Ama bu son katmanında dört, dört elektron bulundurmasına rağmen bir ametaldir çocuklar.
Geldim yediye. Azot sembolü ne? Nitrojenyum ya da nitrojen Latince ismi. O yüzden sembolüyle adı farklı, karıştırmazsınız diye umut ediyorum. beş A grubu elementi kuralı uyuyor. Ametal. O yüzden renkli ya çizmedim. Geldim. sekiz oksijen O sembolü ikiye altı. Nedir? Ametal. Geldim. dokuz neydi? Flor simgesi F ikiye yedi bir nedir? Ametaldir. Geldim. onuncu element. Bakın N on. Bilerek böyle <laughs> yazdım. N E diye yazılıyor. iki sekiz değil mi? İkinci periyot sekiz A grubu. on tane elektronu var bakın. Buradan aklınızda kalabilir. Nedir? Soy gazdır. Geldim. on birinci elementim neydi? Sodyum. Neden N A diye yazılmış? Natrium çocuklar bunun latincesi. iki, sekiz, bir nedir? Metal. Herhangi bir problem çıkarmıyor. on ikincisi neydi? Magnezyum. Sembolü Mg. Atom numarası on iki olduğuna göre iki, sekiz, iki nedir? Bir metaldir. Geldim on üç. Alüminyum. Sembolü A L iki, sekiz, üç. Nedir çocuklar? Metaldir değil mi? Yine kurala uyuyor. Geldim on dört silisyum S I. Son katmanında on dört, iki, sekiz, dört diye gidiyor değil mi? Ama çocuklar ne bir, iki, üç ne beş, altı, yedi. Çocuklar bu bir nedir? Yarı metaldir. Bizim bilmemiz gereken iki tane yarı metal var zaten. Biri bor, biri de silisyum. Daha sonra on beşinci element. Biraz aşağı yazayım. Nedir? Fosfor. P ile gösterilir. Fosforyum. P H. P fosforyum diye yazılıyor. Latincesi. on beş, iki, sekiz, beş. Son katmanında beş elektron var. Nedir? Bir Ametaldir. Geldim on altı kükürt. Bu da çocuklar S harfiyle gösteriyor. Sülfüryum. Bu da nedir? iki, sekiz, altı. Yani üçüncü periyot altı A grubu ametal. Bu da kurala uyuyor değil mi? Herhangi bir problem çıkartmıyor. on yedinci elementim hangisi? Klor. Önce sembolü yazdım. Klor on yedi. Kloryum diye yazılıyor. C L diye yazılır. Nedir? iki, sekiz, yedi. Bu da bir ametal. Herhangi bir sorun çıkartmıyor. Geldim on sekize. Argon sembolü A R. on sekiz olduğuna göre iki, sekiz, sekiz. Bir nedir? Soy gazdır. Geldim on dokuz. Potasyum. Çocuklar sembolü K. Neden K? Kalyum çocuklar, bunun da latincesi. Kalyum. on dokuz element olduğuna göre iki, sekiz, sekiz, bir. Son katmandaki elektron sayısı bir olduğuna göre nedir? dördüncü periyot bir A grubu metal. Geldim son olarak yirmi kalsiyum sembolü C A. Atom numarası yirmi ise iki, sekiz, sekiz, iki. Bu da bir nedir? Metaldir çocuklar. Yani ben ilk yirmi elemente baktığım zaman dikkat edeceklerim hangileri? Bakın. bir. Hidrojen. Bize sürekli bunları soracaklar. Daha renkli yazan bir kırmızı bulabilir miyim? Ee, şunun, şununla yapalım. iki. Helyuma dikkat edeceğim. Bunu da bize sürekli soracaklar. Son katmanda iki elektron olmasına rağmen soygazdır. Sonra bize boru sorabilirler. Son katmanda üç elektron var. Normal kurala göre metal olması gerekir ama yarı metaldir. Bunun dışında kurala uymayan hiçbir element yok. Sadece silisyum var bakın. Çünkü biz bir, iki, üç elektron varsa metal, beş, altı, yedi elektron varsa ametal demiştik değil mi? Silisyumda dört e, elektron bulunur son katmanında ve bir yarı metaldir. Çocuklar bu ilk yirmi element ve sembolleri ezberleniyor. Burada zaten Ee, kendi baş harfiyle başlamayan, şöyle bakıyorum. Karbon var. C diye başlıyor. Sonra azot var. Nitrojenyum olduğu için. Sonra geldim, florda problem yok. Sodyum, natrium olduğu için ismiyle sembolünün baş harfi aynı değil. Sonra geldim fosfor, fosforyum. Fosforyum ama P H diye yazılıyor. O yüzden burada bu uyumsuzluk var. Bu kükürt, sülfüryum ya da sülfür de denir zaten. O yüzden ismiyle e, sembolünün baş e, ismiyle isminin baş harfiyle sembolü aynı değil. Klor, kloryum C L. Buna dikkat edeceğiz. Onun dışında da ne var? Potasyum var. Bunun da latincesi kalyum. Kalsiyum da C A diye yazılıyor. Zaten İngilizce bile, İngilizce'de bile calcium diye yazıldığı için bunlara dikkat ettiğimiz zaman e, en azından sembolü gördüğümüzde e, hangi elemente ait olduğunu bulabiliriz.